Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar, bugün e, çekiyorum. Bak şu tahtaya çıkıyor. Bakın. Dur. Dur. Oğlum sen git lan. Maşallah var arkadaşlar. Bana küçük, bana küçük geldi sanki. Hadi ye yemeğini. Şuraya çık. Yemeğini yemesini bekliyoruz şaka gibi. Bakın. Yemeğini şey. Oo, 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 ne yapıyorsun lan sen? Aralarında yine kavga çıktı. Lan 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 bana geliyor, bana geliyor. Allah be. Ulan oğlum lan yürü git lan. Bu akbaş bizimki ama şu da şey yapıyor. Bizimki onun yanında yavru kaldı. Kesime çok az kaldı arkadaşlar. Ee, boyu böyle. Kafası böyle. Bak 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 bak. Bugün az çekeceğim hava kötü diye. Bak bağırıyor hayvan. Ateş ateş. Bak bak bak. Ben onun yanına gidersem iyi olur. Gördünüz mü kafasını? Bir dakika. Benden kaçıyor, kaçmasa. Benden kaçmasa çok güzel olacak. Benden kaçmasa. Bak kafasını bana gösterse bu iş burada çözülecek. Aa, bana mı gelecek? Bana mı gelecek? Neyse arkadaşlar. Bugün böyle kısa bir video çekmek istedik. Bak boyu böyle. Gördünüz mü? Bugünkü video böyleydi. Bugün kısa çektik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Kesim on iki Haziran'da bu arada. Kesimle ilgili duyurular da yapacağım. Bu arada Vahşi Kurt hikayesi devam edecek. Bu cuma günü yeni bölümüyle, yeni ilk işte üçüncü hikayesi bu. Evet arkadaşlar. Daha böyle. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Hoş lan. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.